Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Burayı hep doluyken çekiyorduk, şimdi boşken başlayalım ha. Şu köşeyi komple boşalttım. Bakayım. Hadi bakalım, önce şunların canların bir yemeklerini hazırlayalım ya. Paşamınki burada. Ha? Albay buraya bir şey yapmış ama. Kusmuş. Evet dostlar, o zaten sandalyeler dışarıya çıkacak. Bak bak bak. Balıklarımızı atalım gene hepsine. Burası e, iki köpeklik bir kafes kulübü haline dönüşecek. İnşallah. Deliriyorlar ya. Vallahi. Bak böyle bir soğuk sıkı mama var. Mesela ben sürekli değiştire değiştire veriyorum köpeklerin mamalarını. Hani hep kuru mama, hep kuru mama iyi bir şey değil. Yani biraz bağırsaklar değişiklik görsün hayvanların. Ama bakmayın, hep balık hep balık iyidir. Alamadım ya, bu yem bitmiş. Bunun yenisini almam lazım. Buralar tatilde hep. Bakalım dışarıya çıkalım bir. Şunları yukarıya koyayım şimdilik de. Allah işte dostlar. Ee, bu bar komple yıkılacak. Alman adetlerimiz olmadığından bir ihtiyacımıza da yarar. Yani ihtiyacımız da olmuyor. O yüzden hani bunu buradan böyle komple yıkayayım. Ee, tam şuradan ortadan bölüp ikiye. Bir tane burada, bir tane burada e, köpeklerin yatacağı şekilde bir yer yapabilirim. Artı o ortasını da e, böyle girip çıkmalı bir şey yapmam lazım ki e, belki ilerleyen zamanda hani burayı bir doğumhane olarak kullanabilirim. E, bakalım şimdi bir dişi köpek daha niyetine girdik. Bir dişi presa daha niyetine girdik. E, onun için bir yer ayarlamamız lazım. Zaten öbür taraf hani normal doğumhanemiz duracak. Çık yukarı çık. Şunların hepsi atılacak. Hadi yukarı yukarı yukarı. Neye kızıp havlıyorsunuz siz ya? Hadi bakayım hadi. Ayıcık çık. Şşş. Yemeyeceğini biliyor ya. Hayır in aş çık çık. Hayır.
Ben gitmiyorum aşağıya. Yeme gidiyor bak. Buraya gel. Ne oldu? Arkadaş şu hayvan ya, işin içine yem girince var ya. O. Sevgili baykuşumuz tatildeydi. <laughs> Geldi o da. <coughs> Oo, komşular güzel lamba yapmış. Bakalım Showline veya Workline, artık bilmiyorum ya nasıl bir köpek ama aşırı kararsızım, bakıyorum, araştırıyorum. Engin abi de var ee, yavrular. Yani gönül istiyor yine o yavrulardan gideyim alayım geleyim. Ama bakacağız bakalım. Abi hepsi biliyor be akşam yem saatini. Artık bu yazda yine buralar düzenlemeyle geçecek. Biz yine temizlemedik değil mi kızım buraları? Heh? De ben şimdi tek elimle bunu nasıl bağ neyse. Köpekleri aşağı indirdiğimde bağlayacağım. Bak bak. Hayır. Şşt! Çık oradan. Çık. Hı. Gelme git. Aşağıya geleceğim. Aşağıya gideceğim. Benimle beraber gelecek. Aklı sıra. Bak. Ya şunun şunun saflığı. Hayır. Şşt, geri bas. Sen de geri çık. Sen de geri çık. Bak ortaya. İsmini çağırdığımız gelir şimdi. Kalesi. Gel. Albay dur sen. Şşt. Sen çık yukarı. Dostlar şunu bir bağlayayım. Dur. Şşt. Çık. Çık yukarı. O da acıktı ya. Şş, bekle burada. Dur burada dur. Bir yere gitme bak. Heh. Heh, otur öyle bekle. Abi şunun şu karakter. Vallahi var ya, karakteri çok hoşuma gidiyor ya eşeğin. Ee, bunu kim yanlış bağlamış? Dostlar bu aş. Ha. Bugün biz bir hastaneye falan gidip gelmiştik ama bizim oğlanlar bağlamıştı bunu. Demek ki onlar yanlış bağladı. Oğlum dur dur. Dur. Diyor atu. Dur oğlum dur. Dur. Heh.
Bir, iki. Albay. Olacak da. Hı. Dur bakayım. Dur bakayım oğlum. Allah'ın koca kafası ya bak. Allah koca kafa. Bekle. Dur. Ne var? Ne var? Hı. Ah, o görüntü anca netledi kendini. İkisi de kokuyu almış. Önce albay yiyecek bugün. Bugün yer değişiyorsunuz kalesi. Oğlum dur. Şşt, bekle. Önce otur, önce otur otur. Şşt, hayır. Heh. Bak. Ye. Heh. Şimdi bu delirecek. Ya dinlemeyecek ya hırlayacak. Şşt. Önce otur. Hayır. Otur. Önce otur. Neye sinirleniyorsun? Bana bak. Bana bak. Ye. <laughs> Daha fazla delilendirmeyeyim deliyi. <laughs> Bak bak bak. Alttan balıkları buldu çıkardı ha. Çiğnemeden yutuyor var ya. Şuna bak ya. Vallahi çiğnemeden yutuyor. Şöyle bir yemek yerken karınları, mideleri içlerine çekilir hayvanların. Hay maşallah. Hadi bakalım şimdi bir de yukarıdakine verelim akşam yemeğini. Sonra sanki hamile gibi ama hamile değil kalesi ya. Öyle yani bu kızanda bir şey olmadı.
Bitirdi ayı. <laughs> Hadi bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Tabii ki bulalım.
<laughs> Bugün değil, geçen hafta.
Evet. Açalım bunu bir açamıyoruz.
Evet dostlar, bu da Duru'nun yeme.
Ama ben dökeceğim.
O, şimdi elimde telefon var. Taha şunu bir açar mısın oğlum?
Tamam. Şimdi, şimdi biz hamala hanımla
Evet, Duru'muzun maması. Heh. Tamam, onu buraya koy ya da bir kapağını. Koy kapağını kızım oraya. Heh. Bakayım bak, bunun da bir yerini bulalım. Bir saniye. Tamam. Duracağı da şimdi buna başladık.
ben takabilir miyim ama?
on kilodan fazla köpeklere günde beş mililitre. Hı. Ne veriyoruz Ada?
Yani hap.
Hap değil bu. Ne bu?
Ya.
Balık yağı. Bak.
Balık ya.
Hepsini koydum mu? Kapat oğlum.
Arkadaşlar bakın tetuma. Bir gün balıklarla videolar çekeceğiz.
Hı hı.
Baba burada elma var.
Yüzünde de var senin ya.
Ne geliyorsun?
Değil mi?
Oo.
Bu da evet, Duru Hanım'ın öğünü.
Hadi. Bekle. Heh. Ne kadar lan?
Dur. Sen mi koyacaksın? Kulübeye koy.
Ne be?
Hayır. Şşt, şşt, şşt.
Bekle.
Kulübenin içine koy. Hı.
Bekle. Bekle, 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 bekle. Git. Ye. Öğretiyorum.
Evet. Aferin sana.
Öğretmenim. Ben de düşünüyorum.
Hı hı.
Düşünüyorum.
Evet dostlar, Duru'yla da böyle.
Bir de arkadaşlar böyle bir şey olmadı.
Her gün aynı tekrar. Her gün yem hazırlanırken rahatça bekleyecek.
Arkadaşlar.
Bak gördünüz hani oraya ne atladı ne bir şey yaptı. Halbuki balık var, sakatat var.
Arkadaşlar.
Başka ne var sonra? Sen arkadaşlar arkadaşlar diyorum, benim kafam karışıyor.
Buraya bir göster.
O gözükmez ki o balık bunda kamerada gözükmez. Çok küçük oradaki balık.
Bizim bir küçük balığımız var.
Hı.
Yani bir kere küçük balığı alınca adam yanlışlıkla görmemiş. Gittik buraya koyduk.
Evet. Ölmesin diye değil mi?
Evet.
Hı.
Yoksa abi balıkta al üzülürüz.
Hı hı. Evet.
Bak değil mi? Peşimde var.
Hı, çok güzel.
Bizim evet Cengiz abi em, açmıştı böyle zor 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 düştü.
Vurdun ha.
Evet, patlayacaktı ama dedik
Yiyorum bakalım. Ha, bak o şeylerini yemeye başlamış.
Ve burada en tatlı elim. Bak. Beni bakacağım babişkom.
Bak. Duru'yu çekiyorum. Aşağıdakileri çektim.
Nerede geleceksin ya?
Hı. Hı.
Arkadaşlar biraz da babayla
Hı hı. Hah dostlar, bu düdükten dediğimi diyeceğimi de vallahi var ya unutuyorum. Dediğim gibi işte her gün böyle aynı tekrar. Yani burada istediğimiz işte köpek yemi hazırlanırken sakin duracak ki gördüğünüz yani durdu. Onun e, ayağa kalkıp ulaşabileceği seviyede hazırladım. Ama hiç bulaşmadı.
yavaş ya yavaş.
Sadece heyecanlanmadı. En önemlisi oturdu bekledi.
Mal. Bu lambaları göstereyim yani. Bu da böyle, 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 böyle kapanıyor. Hadi gel. Balığı hemen yutup yemiş.
Bu kulübesinde veriyorum yemini. Artık e, kulübenin içinde de kalmaya alıştırıyoruz. Çünkü beş beş buçuk aylık oldu. Hani e, yarın bir gün ola ki bir yere gittiğimizde
Evet. Burada uyuyacak. Arkadaşlar.
evde bırakmamız gerekebilir. Söyle Ada.
Em, burada em, uyumalı değil mi?
Evet. O yüzden e, havlamayacak bir şekilde de kulübeye alıştırıyoruz. Kulübeye alıştırmak için de hani e, hayvanı şunun içine hapsetmek değil dert, amaç.
Ya.
Hani ona kötü bir intiba bırakmak değil. Yavaş yavaş. Mesela işte yemini bunun içinde yiyecek. Suyunu bunun içinde. Bazen işte bir şeyler veriyoruz içinde.
Arkadaşlar.
Hafızasına iyi kazınacak yani, değil mi Ada?
Evet.
Hı.
Arkadaşlar.
Evet.
Bir şey. Hepsini böyle açarız. E, şişini uyuyunca yapmalı.
Evet.
E, hep yemde yiyecek.
Hı.
E, bir şey olursa hemen açarız.
Hı.
Hepsini yapmalıyız.
Bak şimdi.
Hadi ya bitmeli.
Hadi Duru yerine.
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 Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya.
Yerine.
Geç içeriye. Hadi. Geç içeriye.
Kibrini de atayım.
Hayır. Al onu, çabuk al oradan.
Hı.
Heh.
Nereye koyayım?
Hayır. Kafesin içinden alıyorsun onu. Hı.
Nereye koyayım?
Bak yarısını dışarıda yedi. Yarısını da böyle yiyecek. Hadi bakalım. Tamam mı Ada?
Herkese anne bağlı doğru.
Hı. Bir sonraki videoda
Görüşürüz.
bay bay.
Bay bay. Biraz daha da e, balıklar şeker değil mi?
Hı hı.
Şu.
Hı.